Çiçekçi Kız. Yaş 9. Baba fabrika işçisi. Anne evlerde gündelikçi. Saçlar uzun omuzda örgülü. Yanaklar kıpkırmızı ve çilli. Gözler siyah, zeytini bakar. İnsana sevgiyle güler neşeli. Kısa boyuyla bağırırken, abi ablaya bir çiçek alsana. Çiçekçi kız. Trafik lambalarında bekler. Yeşilde dinlenir, kırmızıda işe başlar. Arabalara yaklaşır. Elindeki demetleri tüm sevimliliğiyle pazarlar. Çiçekler çiçekçi kızın elinde bir başka güzel, bir başka renkler. Sesi güzel, bazen maniler ekler, keyifle bağırırken çiçekçi kız. Okul biraz uzak, yürür üşenmeden, iş alanına emekle. Ev daha yakın, uğrar eve bazen, yorulup üşüyünce keyifle. Sonra döner işe, gözetler lambaları ve araçları sessizce. Ha, arabanın da lüksü olmalı, der ki iş olsun, çiçekçi kız. Çiçekler alınır bir üst sokakta, Roman Güllü abladan. Pazarlık yapar alırken, kıyamaz ablası, esirgemez afacandan. Ablası bağırır arkasından, yine kandırdın beni der candan. Seke seke koşar, sinsi sinsi keyifle gülerek çiçekçi kız. Bazen sıcak olur terler, kazanç iyi ise bakkaldan alır gazoz. Hava soğuk olur, pastaneden indirimlidir onun için şahalep. Ama yağmurlu havayı hiç sevmez, ıslatır araçlar onu, olmaz talep. Keyfini bozmaz, hep güler neşeyle, çiçekler derken çiçekçi kız.